Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
20 Nisan tarihi itibariyle 2014/33 AB Asansör Direktifi tüm Avrupa Birliği ülkelerinde uygulamaya girdi. Avrupa Birliği uyum süreci çerçevesinde ülkemizde de uygulanması beklenen 2014/33 Avrupa Birliği Direktifi'nin yayım tarihi ise bir süreliğine ertelenmişti. Kısaca NANDO olarak bilinen Avrupa Komisyonu Yeni Yaklaşım Onaylanmış Kuruluşlar Bilgi Sistemi'nde yerli onaylanmış kuruluşlarımızın yetkileri 95/16 AT Asansör Yönetmeliği kapsamında sona ererken 2014/33 Avrupa Birliği Direktifinde ise atamaları henüz yapılamadı. Bakanlık kaynakları ve sektör mensuplarından Avrupa Birliği ile olan anlaşmalarımıza göre Avrupa Birliği'nde geçerli olan direktif adı altındaki mevzuat harmonize edilmemiş olsa bile Türkiye'de geçerlidir. Avrupa Birliği ülkelerinde yayımlanan bir mevzuatın ülkemizde yürürlüğe girmemesi, yani harmonize edilmemiş olması ülkemizde de geçerli olmasına engel değildir bilgisini aldık. 2014/33 Avrupa Birliği Direktifi'nin harmonize edilerek ülkemizde yayımlanmasına kadar geçecek sürede yerli onaylanmış kuruluşların yetkileri geçici bir süre askıya alındığından dolayı yerli firmaların belgelendirme işlerini Avrupa Birliği ülkelerinde faaliyet gösteren ve adı geçen direktifte yetkilendirilen onaylı kuruluşlardan ya da bu onaylı kuruluşların temsilciliğini alan yerli onaylı kuruluşlar üzerinden gerçekleştirebilecekleri belirtildi.
Bu süreçte ise Türkiye'de faaliyet gösteren bir montaj firmasının herhangi bir Avrupa Birliği ülkesinde 9516 AT asansör direktifi kapsamında sahip olduğu H modülü belgesiyle bir montaj yapamayacağı yine gelen bilgiler arasında. Ayrıca bu süreçte Modül G uygulaması ile asansör montajı yapan firmaların bir süreliğine de olsa Modül G uygulaması yapamayacakları belirtiliyor. Şu anda N81'e 1 ve 2 ile N81'e 20 ve 50 standartları beraberce geçerliliğini koruduğu için de yerli malzemelerin yurt dışına ihraç edilmesinde de herhangi bir sıkıntının olmadığına vurgu yapıldı. Avrasya Asansör ve Yürüyen Merdiven Teknolojileri Fuarı'nın ikincisi 20-23 Nisan 2016 tarihleri arasında CNR Expo Fuar alanında gerçekleştirildi. Fuarın açılış töreninde konuşan CNR Holding Pazarlama Grup Başkanı Reha Tartıcı, Türk asansör sektörünün son 10 yılda büyük bir atılım içine girdiğini ve sektörün yeni fırsatlardan yararlanması gerekliliğinin ortaya çıktığına dikkat çekti. Tartıcı, ikinci kez gerçekleştirilen Avrasya Asansör Fuarı'nın sektöre hayırlı olmasını diledi. TASİAD Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Fikret Gökhan ise yaptığı konuşmasında bir hayalle, bir umutla ve firmalarımıza bir katkı sağlayabilir miyiz anlayışıyla çıktığımız bu yolda ne mutlu bize ki fuarımızın ikincisini gerçekleştiriyoruz, dedi. Gökhan konuşmasında bu başarının ortaya çıkmasında katkıları olan geçmiş ve bugünkü TASİAD yönetimine, ASFED'e ve CNR Holding'e, destek veren katılımcılara ve tüm sektör mensuplarına şükranlarını sunarken, montaj firmalarının sektörün cephedeki savaşçıları olduğunu, üreticilerin ise onların açtığı yolda ilerlemeleri gerektiğine dikkat çekerek, haksız rekabet ortadan kalktığında taahhüt firmaları maddi ve manevi olarak hak ettikleri değeri kazanacaklardır dedi. ASFED Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Atik ise bu yıl ikincisi düzenlenen Avrasya Asansör Fuarı'nın memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Desteklerini esirgemeyen TASİAD'a, ASFED'e ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Ülkemizin zor bir dönemden geçtiği bu günlerde biz burada bir fuar düzenleyebiliyorsak bunun çok önemli olduğunu düşünmekteyim. Bu fuarın asansör sektörüne bir lokomotif olmasını diliyorum diye konuştu.
Yeni bir asansör tasarımı yaptık. Bazı problemlerimiz vardı. Makine dairesi asansörlerle alakalı standartlara uymayan bir sürü asansör tasarlanıyor ve seri üretilemiyor. Biz yeni bir AS7 model olarak ürettiğimiz asansörümüzde özel bir makine tedarikçimizle, Kinetek'le özel bir makine tasarımı yapıldı ve ince bir makineyle olması gereken makine dairesiz asansör tasarımını yaptık. Bunlarla alakalı çok ciddi çalışmalarımız oldu. En azından tüketicileri 6,5 halat kullanmak zorunda kalmayacak şekilde bir makine tasarımıyla makinenin rayın arkasına koyarak doğru olması gereken şekle getirdik ve onluk halatla bile makine dairesi asansör yapılabileceğini sektörümüze göstermek istedik bu tasarımımızda. Burada bu işin en can alıcı noktası ağırlığın çalıştığı noktada. Zaten ağırlık için kaybettiğimiz bir mesafe vardı. Aynı o mesafede makinemizi yerleştirebiliyoruz. Bu işin en güzel taraflarından bir tanesi de makinemizi, kabinimizi üst bloklamalarda, şu beyaz gördüğünüz bloklamalarda kabinin üstünü blokladığımızda makineyi çok rahat bir şekilde söküp kabini yerinden hiç kıpırdatmadan makineyi dışarıya alabiliyoruz. Sektörümüzde plastik kasnak olarak tabir edilen, aslında plastik değil, kaprol ve plastik karışımı bir ürün. Savunma tekniğiyle dökülen çok güçlü ve çok sağlam bir kasnağımız. Saptırma kasnağı olarak kullanılıyor. Kabin üstünde ve ağırlık arkasında kullanılabilen bir ürün. Döküm kasnaktan kat kat daha güçlü ve sağlam, en azından kırılmayan. Biliyorsunuz ki mesela döküm kasnağı 10. kattan şu kasnağı aşağıya atsanız bu kırılır. Ama bunu istiyorsanız 100.
Evet.
kattan aşağıya atın, kırılmaz çünkü plastik olduğu için esnektir.
Aşınma da yapmıyor dediniz değil mi?
Aşınma sıfır. Yani çok çok az. Bir kere yumuşak bir malzeme olduğu için zaten halatın bunu yeme ihtimali yok.
Hı hı.
Hatta burada var mıdır bilmiyorum, getirdiler mi? 10 yıl test ettiğimiz kasnaklarımız var. Hiç aşınmamış.
Hı hı.
En büyük esprisi balans problemi. Neden? Çünkü savurma tekniğiyle döküyor. 3000 devir dönen bir kalıbın içinde tamamıyla sıvı halde döküldüğü için balans sıkıntısı yok. Yani 1.6'nın üzerinde zaten kullanılması gereken bir kasnak.
Now you know we're going up, not down, since you're around. I don't think I've ever felt more true. When I start to look at you, my heart pounds, head spins merry-go-round. I'll catch you later, but it was nice to meet you on this elevator. Do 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 on this elevator. Ah, la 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 la.